Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Bizim kümeste bir feryat var. Ne oluyor ki? Allah Allah. Ben kaç gündür yumurta toplamıyorum arkadaşlar. Diyorum heveslensinler. O bir tane yeni ferik var. O da yumurtaya gelsin onları gördükçe. O yüzden ellemiyorum hiç yumurtaları. Kaç gün oldu bilmiyorum gerçekten. Bir bakalım bakalım. Bu çifte kumruları da çıkardım güneşlensinler. Burada da 3 tane civcivimiz var. Niye 3 tane diye soran arkadaşlarım olmuş. Arkadaşlar öyle buzlu bir dönemde kuluçkaya yattı ki ben 3 taneyi bile beklemiyordum yani. 3 tane bile benim için bir mucize. Çünkü her yerden buz sarkmıştı. Yem yemeye kalkıyordu. Yumurtalar buz kesiyordu. 3 tane, 2 tane yumurtanın içinde ölüydü. Geri kalanı da yumurtalar bozulmuş, kokmuştu. 3 tane sağlam çıktı. Bakalım o da böyle şöyle kasanın içine koydum. Üzerine de mermer parçası koydum ki Zarife ya da Umut devirmesin diye. İnşallah devirmezler. Zarife içinden civciv sesini duyunca kaçıyor. Vıç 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 annelerinin altındalar. Birazdan gösteririm size. Bizim bu kümesteki feryadı merak ettim ben. Acaba ne olmuş? Niye bağırışıyor bunlar? Bu iki horozu yarın Allah izin verirse arkadaşlar Ramazan menüsü yapacağız. Çünkü gerçekten tavukları rakip olmaya çalışıyorlar. Tavukları mahvediyorlar. Hele bir bakalım buralarda ne var ne yok. Niye bağırıyorsun kız? Bihter'le şey. Şöyle burada iki yumurtamız var. Burada da maşallah 2, 4, 6, 7. 2 de burada 9 yumurtamız var arkadaşlar. Benim 2 tane tavuğum yumurtluyor. İnanın belki de bir haftaya yakındır ben yumurta almıyorum. Burada birikiyor, hevese geliyorlar. O yeni feriğim de dedim gelir yumurtlar. İnşallah. Hani bu birkaç günlük yumurta yani. Şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5. Nereden baksanız 6 günlük. Belki de 7 günlük yumurtadır. Bayağıdır almıyorum. Bir ara Umut'a içirdik hep. Umut'a içirirken günde bir tane alıyordum. Bazen günde 2 tane alıyordum. Bak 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 nasıl şeyin kasanın etrafını dolaşıyor uzun bacak. Şimdi arkadaşlar uzun bacakla Behlül'ü keseceğiz. Çünkü gerçekten tavukları mahvediyorlar. O yüzden tavukları Yani aralarında rakip oluyorlar. Tavukları bayağı bir perişan ediyorlar yani. Rahat vermiyorlar. Tavuklar yumurtlamaya yatıyor. Ya, yumurtlamaya yatan tavukları da huzursuz ediyorlar. O yüzden yok etmek lazım diye düşünüyorum. Dün dedim ya, daha önceki videomda da görmüşsünüzdür. Şöyle marul yaprağı getirdim. Şöyle kuru yere attım ki. Dedim orada temiz temiz yerler. Yemediler. Bakalım. Yerler mi şimdiden sonra? Yemediler yani. Hani diyorsunuz ya hep tavuklara at yesin, tavuklara at yesin. Arkadaşlar bir arkadaşım da dedi ki tavuklara, yani videomda da anlatıyorum. Yorumlarda yine de görüyorum tavuklara at yesin diye. Videonun içinde anlatıyorum. Diyorum ki bir arkadaşım şey demiş yorumlarda. İşte bakın bu da şey yetişti artık bu horoz. Şu. Bir tane horoz bırakacağız. 2 tavuğa 3 horoz fazla. Arkadan 2 tane daha yetişiyor arkadaşlar bakın. Kuzu gibi yatıyorlar orada. 2 tane daha yetişiyor arkadan. Hem Ramazan yeriz. Öyle yani çorbasını yaparız, pilavını yaparız derken tüketiriz yani. Şu an tavuklar reddediyor yeni horozu. <laughs> İstemiyorlar ama çok da yakışıklı, çok güzel maşallah. Totuklu, tepeli. Şu kapının önünde oturan Ferik artık yani öyle öyle düşünüyorum. Horoz tipi yok. O da yumurtaya gelir. Bir hafta 15 güne düşünüyorum. Bakın ötmeye çalışıyor, antrenman yapıyor. Öyle yani. Öbürlerini kesince ona mecbur müsaade edecekler. Bakın kuyruğundan yağ alıp vücudunu yağlıyor. Kuyruğunun tepesinde ufacık iki delikli bir böyle küçük bir şey var. Onun içinden yağ fışkırtıyorlar. Oradaki yağ alıp tüylerini parlatıyorlar. Bu tüyleri o yüzden bu kadar parlakmış. Yani işte yarın ya da öbür gün. Yarın olmasa da eşim eğer mesai giderse, gerçi Efe de kesebilir. Eşim giderse Efe keser. Yarın müsait olursam yarın, öbür gün müsait olursam öbür gün. Bunları dediğim gibi hem bahçeyi mahvediyorlar hem de arkadaşlar tavukları mahvediyorlar. Behlül'de de tik var. Bugün cuma bu arada. Hepinizin cuması mübarek olsun arkadaşlar. Bakın gitti yattı oraya. Güneşleniyorlar. Ne güzel. Çapayı da burada bırakmışım. Çapanın ağzı geniş diyen arkadaşlarım olmuş. Arkadaşım olmuş. Arkadaşlar inanın çapa bile yöre yöre değişiyor. Gerçekten çapa bile yöre yöre değişiyor. Şimdi ben bu civcivleri bu kasaya koyuyorum arkadaşlar. Kasaya koyuyorum çünkü etraf kedi dolu. İçine yemini de koydum. Su koymuyorum içine çünkü civcivler suyun içine düşer. Suyu ara ara kendim tutuyorum, kendim içiriyorum. İçine suyu koyarsam civciv içine düşer. Kurtulmaz daha.
Öyle işte arkadaşlar. Havalar güzelleşti. Buraları süpürememiştim. Şuraya beton döktüm ya. Beton hiç iyi değilmiş arkadaşlar. Beton parçalanıyor. Hayvan üstünde yürürken Zarife Umudu bile tartmıyor, düşünün. Kırılıyor. Yani döktüm buraya ama olsun. En azından çamur olmuyor. Dediğim gibi buraları arkadaşlar buz, yağmur, çamur yapamadım. Çünkü şuraya şu garajın ucuna durdun mu karşıdan çok fena soğuk geliyor. O yüzden burada yapamadım. Soğuktu zaten. Nazlı'yı da salmadım arkadaşlar. Nazlı'yı niye salmadım? Nazlı şimdi evin her yeri çamur. Bayağı bir çamur şu taraflar. Artı bu taraflar. Nazlı çok hareketli ve hoplayıp zıplayacağı için gerçekten her yeri çukur yapacak. Bir iki üç gün daha diyorum dursun. Bayağıdır salmıyorum. Nazlı'yı da salmam lazım. Üzülüyorum da hayvana. Onu da salayım, hoplasın zıplasın ama yani ya pazar salarım ya pazartesi, böyle güneş iyice kurutsun bahçeyi. Bugün bahçede bir işim var mı? Şimdilik yok diye düşünüyorum. Sarımsakların sık olduğunu yazmışsınız. Evet, sık yaptım. Farkındayım. 3-4 sene sarımsak ekmedim, dikmedim ama gerçekten insan bir şeye ara verdi mi unutuyor. Ne bileyim, yaptım öyle. Olana bereket, olduğu kadar. Hiç yapmıyordum. Hiç yapmadığım yıllar oldu. Bu kadar yeter. Belli olmaz. Belki de güzel olur. Hayvan gübresi çünkü hep. Marul ıspanak hala ekmedim. Ekmem lazım. Elimden geldiğince bir şeyler ekmeye başladım. Pırasa ekmedim. Pırasayı ekmem lazım. Pırasayı her sene bir paket ekiyordum. Bu sene diyorum 2 paket ekeyim. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Pamuk gibiler. <laughs> Evet, kartpostal gibi bir görüntü. Maşallah. Nasıl güzel bağırıyorlar. Ay, anneleri de ne çirkef. Gitmiş başka yerde arıyor yavrularını. Umut'la böyle karşılıklı. Eşim bana bir tane fırça, bir tane de süpürge almış arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bir tanesi şu. Bunu hem ahırda da kullanıyorum. Bir tanesi de bu. Bir tanesi de bu. Ama bununla da bilmiyorum hangisiyle rahat olursa onunla yapacağım. Bununla başlayacağım. Bakalım hangisi rahat oluyor, hangisi işime geliyor. Artık süpürgem var. Benim artık süpürgelerim ve fırçam var arkadaşlar. Ay o küçücük fırçayla nasıl zorlanıyordum yaparken. Eşime dedim ki artık al yani dedim ya. Eğiliyorum, belim ağrıyor. Zorlanıyorum. Ufacık bir yer süpürüyorum, yoruluyorum. Bu şimdi hızlı olur. Bir de ben olayı hızlandırıyorum. Fırtına gibi olurum şimdi.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüyor musunuz marulları? Marullar o kadar çoktu ki kurudu, az görünüyor şu an. O kadar çoktu yani. Düşünün iki leğenin pisliği. Ama yemediler maalesef. Orada pislik oldu. Ben şimdi tarladan her bulduğumu evin yanına getirirsem bakın pislik oldu. Orayı yine ben süpüreceğim. Şimdi tarladan çıkan otu tavuklara getir. Yok onu tavuklara getir. Yok bunu tavuklara getir. Yemiyorlar. Ne olacak bu evin etrafı, ne olur biliyor musunuz? Çöplük gibi olur. Ve yine bu sakat kolumla ben süpürmek zorunda kalacağım. Bakın nasıl güzel oldu. Yani ev süpürgesiyle süpürünce daha güzel oluyor ama yine de güzel oldu yani, az öncekinden bin kat güzel. Bir de burayı bir ara daha bir iyi bir yıkamam lazım. Çünkü belki de burada yıkamam ya. Neyse. Şöyle söyleyeyim. Belki de burada yıkarım. Burayı da yıkadım bu arada. Hemen çeşme yanında. Süpürgeyi de öyle bıraktım ki üstüne basıp içeriye giriyorum.
Islak çünkü oralar. Böyle buraları da hep yıkadım arkadaşlar. Yani tavuklar pisletiyor. Biz ahırdan geliyoruz gidiyoruz, pisleniyor. Pisleniyor yani. Artık yaz geliyor ama o kadar şey olmaz. O kadar hele bir ara o kadar pis oldu arkadaşlar. Zarife'nin doğumuna yakın. Zarife'nin doğumundan sonra inanın git gel git gel. Yeri geldi üstümü değiştirebildim. Yeri geldi değiştirmeden girdim. Yani o ara çok beter bir araydı yani. İşte burayı da bir ara süpüreceğim. Bugün biraz takılsınlar. Yiyor gibiler, yemiyor gibiler öyle yani. Yarın da orayı süpürürüm belki, bilmiyorum. Ya da bayrama komple her yeri süpürürüm diyorum ama bilmiyorum. Ahır şeyin kümesin içi de temizlenecek. Kümesin içi bayağı bir temizlik istiyor. Çünkü bayağı bir tavuk gübresi birikmiş. Tüneklerin altında bayağı bir birikmiş yani. Set gibi olmuş bakın. Görüyor musunuz? Burada var. Bir de o masanın altına tünüyorlar. Masanın ayağının üstüne. Oraya tünüyorlar. Yani burayı da bir güzel kürekle kazımak ve süpürmek lazım ki atayım tarlaya, bahçeye. Gübre olur, güzel olur. Tavuğum kasanın içinde arkadaşlar. Burayı da süpürdüm. Evde bugün çok işim yok. Evimi dün süpürmüştüm zaten. Bundan sonra odun ayarlarım. Akşam kovasını, sobanın içindeki kovayı doldururum. Akşam sabah soğuk oluyor. Şu an mesela akşam yakıyoruz. Bir de sahurda yakıyorum. Bir daha da yakmıyorum. Bir daha artık Elif okuldan gelince üşüyor bazen. Oruç, insan oruçlu olunca üşüyor. Bazen o yak diyor, yakıyorum. Bazen eşim üşüdüm diyor, kendisi yakıyor. Ben hazırlıyorum. Bizim buralarda durumlar böyle arkadaşlar. Gülizar'ın günlüğü, Gülizar'ın hayatı da bu. Böyle, bu şekilde. Ha, onu söyleyecektim size. Siz şimdi bir şey diyecektin. Başka şeye atladın dersiniz. Haklısınız, evet. Şimdi balkonda biliyorsunuz balkona fayans döşetecektik. Döşetemedik. O yüzden oranın halılarını ben fayans döşeteceğiz diye yıkayamadım. Bayrama yıkayayım diyorum. Biz büyük yanı değiliz. Biz büyük değiliz. Biz hani daha dışarıda gelinimiz, damadımız yok. Torunumuz yok. Yani bize pek gelen giden olmuyor açıkçası. Biz gidiyoruz. Babaanneme gidiyorum. Halama giderim. Öyle akrabalara, eltimin yanına öyle bayramda <clears throat> gezmeye gideriz. Yani ama yine de temiz olsun. İlla hani biri gelir diye değil. Her zaman kendin için temizleyeceksin. Kendi gözünün şeyi için. Bir sürü de parça var orada halı biliyorsunuz. Onların hepsini yıkamam lazım. İki parça yolluk var. Onları iki seferde makineye atarım. Bir seferde ağır geliyor. İki seferde makineye atarım onu. Diğerlerini de yıkarım. Zaten bu sıcaklarda da ince zaten hemen bir günde kurur.
Onu da öyle hallederim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Yapamadık. Olmadı. Gittik kalebodurları beğendik. Aynısını bulduk. Ama alamadık. Olmadı. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı iftarlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.